Herkese merhabalar. Ben Ataberk.
Ben Togan.
Şimdi böyle minigames oynayacağız biz ikimiz.
E.
Hey böyle işte.
Sonuç.
Hadi. Aldın mı?
Bekle. Aldım.
Tamam. Kıs, kıs sesini biraz.
Kıstım oğlum ben.
Böyle bunun amacı oklarla hepsini üç tur yapacağız değil mi?
Üç tur mu?
Hı hı. Üçünde üç kez.
Üçü beşi fark etmez, boş ver.
Tamam. İlk üçünde bitiren ve alan alıp da gelen kazanıyor.
Alıp da gelen olmasın, sadece atan.
Tamam. Bir, iki, üç. Aa. Hadi. Yaptım. Yaptım. İyi ki belki gitmemiştir diye bir daha attım. Yaptım ben, bitirdim.
Hayır oğlum, altını yere atamadım, gördüm.
Tamam, at atık şu an.
Sonradan attın ama altını.
Evet, sonra bir daha attım ben.
Tamam gel başka oynayalım.
Sen bitirmiş miydin?
Hı hı.
Ha. Tamam gel.
Neyse ben en azından oku tekrar alayım da.
Çubuk. Haha. Çubuk değilmiş lan.
Atamadım lan.
Gel hadi. Oo, bunu çok seviyorum. Hadi.
Arkana bak. Uy!
Oha.
Bana tekrar geliyor. Atma.
Oha, bana da tekrar geliyor.
<laughs> Uy.
<laughs> Sekiro.
Uy. Uy. Uy.
Hadi ya oynayalım. <laughs> Demir adam.
Uy. Uy.
Hadi oynayalım.
Oh.
Hadi.
Sırtıma niye vuruyorsun?
Hadi başlıyoruz. <laughs> Hazır ol, hazırlandın mı? Hazırlan.
Çok hazırım.
Bir, iki, üç. Hadi.
Vın.
Geçemedim, kastı.
Vın.
Olamaz, pislik. Hayır, kasıyor ama benim telefon. Kasıyor ya.
Allah boğulacağım.
Geçtim.
Ya burası geçilmiyor arkadaş.
Hadi. Yendim.
Bir şey diyeceğim ya, burası geçilmiyor.
Çekil. Yo, ben geçiyorum diyeceğim.
İlk ben geçirdim.
Geçemiyorum.
Ağzına.
Bak geçtim.
Geçilmiyor.
Neyse tamam, bunda da ben yendim. Başka oynayalım. Gel, çubukla itmece vardı, o çok güzeldi.
Ya tekrar bana geliyor bu ok.
Belki de lanetlidir.
Hapşu.
Çok eşi. Gel.
Hmm. Çubuk.
Nereye? Oo, o da güzel.
Çubuk.
Geç, hazırlan.
Yemek.
Ben de yemek kaldı.
Gülmeyelim bize. Yavaşça savaşalım.
Tamam abla.
Oh, çok komik. Başlıyoruz hadi.
Başla.
Aa, kastı.
Are you ready?
Go. Dur lan, stop. Mavi yere geç.
No.
Ya çok fena kasıyor. Ya da lag var.
Hadi üç, iki, bir.
Kasmasaydı.
Ah, ah!
<laughs> Düştün mü?
Düştüm.
Yendi. <laughs> Ya çok kasıyor.
Ha, kazma düştü mü? Düştü. Vurma. Hadi çık.
Ne şu? Set D N S'yi sileceğim lan. Hadi başladık.
Hadi üç, iki, bir.
Ya. Ya. Yeter.
Düştü.
<laughs> Düşmüyorsun sen. <laughs> Atladı. <laughs> Bir daha yapalım bunu.
Hayır. Ben yendim.
Tamam, bir daha yapalım. Geç karşıya.
Ben hep senin taraftan çıkacağım. Çünkü senin taraf daha yakın.
Başla.
Hayır.
<laughs> Başladım ben. Hadi.
Ben
Dur, takıldı. Say.
lan daha başlamamıştık.
Dur, takıldı. <laughs> Ben mavi olayım şimdi. Döneklik.
Hadi be, düşüyordun az daha.
Yo.
Allah bekle takıldı.
Ho tabii canım.
Sende lag var abi.
Senin telefonda takıldı. Aa! Hadi düş. Düş. Ne oluyor lan? <laughs> İteceğim seni.
İtme. Aynı anda düştük.
<laughs> Düşürmüş. Ben düşmedim ki.
Ya çek şu ayağını.
<laughs> Tamam. Aa, geri itti seni. Gel gel çıkalım buradan. Yendim artık seni.
Hayır.
Hadi gel. Çıkıyor musun?
Ya şimdi karşı tarafa gidelim.
Aha, burası da benim map'im. Başla.
One minute.
Ah, başladın mı?
Başlamadı da. Gel şuraya.
Birbirimizi göreceğiz.
Kamil. Duvara daya sırtını daya daya daya. Dayadın mı?
Ha.
üç, iki, bir.
Ka dikkat. Uyuyor. Kastı herhalde. Kastı kastı.
Düştüm.
Ben de. Aa, yine düştüm.
Allah.
Şimdi düşmeyeceğim.
Son anda ya. Başa mı döneceğim şimdi?
Hı hı.
Hayır. <laughs> Şöyle. Hadi.
Buradan nereye gideceğim?
Dondu. Dostsuzluk.
Ha bitirdim.
Dondu ya.
La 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 la.
<laughs>
Dürürürürü. İlk ben bitirdim. Neredesin?
Donmasaydı ben bitirecektim bir kere.
Neredesin? Aa!
Sen nereye düşüyorsun? Bitirdim.
İlk ben bitirdim. Gel şimdi geriye gel. Aa, bitirdim.
Ay ben bu telefonu.
Hadi labirent oynayak.
Yok yok, labirenti boş ver.
<laughs> Oynayak ya ata.
Ya hayır ya, çok uzun sürer.
Oynayak. Hadi. Ata.
Hı.
Hadi labirent oynayak. Hadi bir kere ya.
Oynadık lan o.
Ha, hayır labirent oynamadık. Ben maviyim.
Hadi. Ya çok pis kasıyor ya.
Labirente değil mi?
Hadi telefon değişelim. <laughs>
Labirent oynayak gel. Gel ata yanına bak. Gel.
Başla.
Başladı.
Dur dur, item alıyor muyuz baştan?
Ha. Hadi bismillah. Başladın mı?
Neredeyim lan, ne oluyor?
Başladın mı sen?
Evet de bir şey gördüğüm yok. Elimde çubuk var.
What? Hmm, ölmek istemiyorum. Aa, yanlış yere geldim.
Başa döndüm ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Bu taraftan gideyim ben.
Hmm. Aydınlık falan yok mu ya?
Tam bitirdim diyecektim.
Bir dakika.
Bitirdim.
Oo, seninki çok hoş görünüyor. Benim ekrana baksana. Bunda ne yapacağım?
Sen parlaklığı azaltmışsın.
Ne yapmamı bekliyorsun bunda? Dur bekle, hareket etme.
Çıktım çıkacağım çıktım.
Hareket etme, dur baştan.
La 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 la. <laughs> Çıktım oğlum ben çoktan buradaydım.
Parlaklık. <laughs> Ben oyunda değilim ki.
En başa geliyorum bekle. Ya pislik. Niye çıktın?
Heh, girdim. Oley özgürlük. Ben de çıkacağım.
Korktun değil mi?
Tabii canım. Başa mı döndün?
Döneceğim de. Yok lan. Hı, dönüyorum başa. <laughs> Ben yendim.
You. Hadi gel bakalım, gel gel. Oha, adama bak.
Buradan çıkılıyormuş. Buradan çıkılıyormuş.
<laughs> Gel şuraya.
Böyle.
Hadi başlayalım.
Başla.
Oli ama sen ezberesin.
<laughs> Bana ne?
Kastı.
Ya vurma.
Ben vurmuyorum. Oha niye vurayım? Nasıl vurayım daha doğrusu?
Karanlıktan korktuğum için ölüyorum.
<laughs>
Allah. Lan yanlış yere girdim.
Ben de.
Nereden gideceğim? Unuttum. Heh. Buldum. Hmm.
Çıkıyorum. Çıkacağım.
Şimdi. Şato
Bura nere lan?
Şatolara bakmak lazım. Hmm.
Sıkıştım. <laughs>
Ben bitirdim bitireceğim. Bitirdim. Şimdi çıkıyorum.
Ha. <laughs> Ben sıkıştım.
<laughs> Seni bulacağım oğlum seni.
Kim yaptı hile?
Kırıyor, kırma.
Kırayım mı? <laughs> Sen zaten yendin oğlum.
Kırma. Kırma. Bulacağım oğlum seni.
<laughs> Bulamazsın.
Bekle beni, bulacağım seni.
Benim burayı ezbere değilsin ki sen.
He?
Benim burayı ezbere değilsin ki sen.
Vurma. Ha?
Vurmuyorum ki.
One minute. Sen nereyedesin? Olduğun yerde bekle.
Görüyorum seni, görüyorum. Ücü.
Çıkma lan.
Ne yapıyorsun sen? Togan bekle bekle.
Ne? Lan. Senin harita çok garip bir yer.
İşte sen ezberlemişsin tabi.
Oğlum burası harita.
Geliyorum yanına, <laughs> arkandayım. <laughs> Arkandayım, ben seni buldum.
Niye kırdın? Ya pislik yapma. Niye kırdın?
<laughs> Bak. <laughs> Nasıl çıkacağımızı biliyor musun?
Niye kırdın? Ya ata kırdın sen.
Evet sen zaten yendin ki. Ama ezberlemiştim.
Hepin içine ettin yine ya. Çık çıkabiliyorsan oradan işte.
<laughs> Çıkarım. Hey özgürlük. <laughs>
Öcü. Neredesin lan? <laughs> Ya ata çok pislik yapıyorsun ya.
Niye?
Ulan oğlum düzgünce çıksana.
Zaten sen yendin oğlum.
Hepin içine ediyorsun yani.
Neredesin?
Bilmiyorum. Hmm. Çubuk bir yerdeymişim.
Ha geliyorum.
Şimdi nereye gitsek nereye gitsek.
Ama kasmasa ben de düzgünce oynayacağım.
Ok atmayı yaptık. Şimdi öbür yere gidelim.
Hadi delikten düşmeyi yapalım. Bu sefer yeneceğim seni.
Sonra. Hadi koşu.
Bu ne lan? Ne boka yarıyor bura? Bir işe yarıyor muydu da?
Enderman.
Enderman mı? Telefonda bulunan Ender. Ender bulunan adam. Amaç ne?
Nereden başlıyorsun sen? Ne yapıyoruz?
Video video bitince haklı haklı bulacaksın beni. Hadi savaş savaş savaş.
Hayır.
Orada seni
Hmm. Tepelere bakmak lazım.
Gel savaşalım ya.
Gel hadi. Tamam, oklu savaş.
Oklu boklu savaş.
Sen öbür tarafa git. Sen kendi base'ine git. Yürü git bu base'ten. İstemiyor seni bu base. Bak.
Hadi başladık.
Başladık mı?
Hı hı.
Yo, başlamadık. Hadi. Eve içine girmek var mı?
Hı hı.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Gördün mü beni?
<laughs> Oha, Togan yok, görmedim.
Abi ben zıplayamıyorum. Daha doğrusu ikide bir zıplıyorum ben.
<laughs>
Allah! Kaç kaç. Ha.
Lan sana gelince sekiyor bu. Dur, difficulty'yi ayarlayalım. Şimdi gel. Anam! Ama difficulty'yi ayarlıyordum.
Ana! <laughs>
Pislik, tam ayarladım, bana da aldın. Öldüreceğim seni ezik.
Kafanın üstünden geçti ya. Yemek. Oh.
Öldün mü?
Nereden vurdun lan?
Öldün mü?
Öldüm.
Hey ezik. <laughs>
Sana bir
Ben sana benim sana koyduğum gibi mi?
<laughs> yatak şuraya. Yat yat yatağa yat yatağa.
Dur ben takıldı. Bak. Takıldı.
Bana ne?
Kesin yanıt vermeyecek.
Uyu hadi. Hadi uyu.
Yanıt vermiyor.
Ha yatağı kırdım. Ana lan. Ata. <laughs> Yatağın yarısı kaldı.
Oha, o ne öyle?
Öbürlerini de kıracağım.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Diğer videomuzda sadece savaş oynayacağız. Ve çok eğlenceli olacak.
Oğlum yataklar çok kız küçük.
Bakayım.
Çok güzel gözüküyorlar. Aa kırıldı hepsi. Bak sırayla yatak cenneti.
Kafayı yedi telefon arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Alamıyorum daha.